Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, Yürek Çıkmazı dizisinde Halil güne Ali Fuat'ın mesajıyla uyanıyor. Bir süre için oralarda olamayacağını söyleyen Ali Fuat, Zeynep'i Halil'e emanet eder. Halil bu zamansız gidişe bir anlam vermezken, veremezken üzücü bir haberle sarsılır. Gece tekneye, tekneyle denize açılan Ali Fuat kay- kayıptır. Hem bu haberi vermek hem de Zeynep'e Ali Fuat'ın kızı olduğunu gerçeğini açıklamak için açıklamak Halil'e kalmıştır. Arkadaşlar, umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Arkadaşlar, Yürek Çıkmazı dizisine dair videolarımı izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın. Yeni bölümlerde görüşmek üzere.